Günaydın dostlar. Tarihimiz 2 Mart 2024 Cumartesi, 6 güncel haberlere baktığımızda. Murat Kurum'dan İmamoğlu'na eleştiri. Sen yol yürüdüğün tüm arkadaşlarını yolda bıraktın, emeklilere 3000 lira ikramiye meclisten geçti, her 10 kişiden birini etkiliyor. Uyurken bunu yaşıyorsanız dikkat, 4 ilin emniyet müdürü değişti, böyle görünüyorsa dikkat. Parmağınızı hemen kontrol edin. Kanser belirtisi olabilir. Biden'dan Gazze çıkışı. Ateşkese hayır. Yardıma evet. Ezgi Apartmanı davasında 5 sanık hakim karşısına çıktı. Burcu Kara'nın çocukluk hali görenleri şaşırttı. Arka sokakların Seval'inden gülümseten paylaşım. Doğduğum gün ölmeyeyim bir de. Turgut Altınok'tan üniversite öğrencilerine ücretsiz ulaşım sözü. Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze'li çocuk ressamlar sergisini ziyaret etti. Kruvaziyer yolcu sayısında rekor. 20 bine ulaştı. ABD'li vekillerden İsrail'e tepki. Refah'a saldırı daha çok ölüm demek, Ateyeri tartışması kanlı bitti. 13 yaşındaki Eyüp hayatını kaybetti. Bakan Tunç. Vatandaşlarımızın özgürlüklerini arttırdık, depresyon ve dikkat eksikliğine neden oluyor. Aman dikkat! Kaliteli uyku için bunları mutlaka yapın. Bayraktar TB3 20'de 20 yaptı. Türk havacılığının altın çağı. Bakan Özhaseki'den deprem uyarısı, bunları yapmadan önce bir daha düşünün. Kalp krizi riskini tam 5 kat artırıyor. Dışişleri Bakanlığı. İsrail er veya geç hesap verecek. Uzay Federasyonu İcra Direktörü CNN Türk Demet duyurdu. Yönetici atamalarında branş önceliği. Bakan Fidan'dan Batı'ya İsrail tepkisi. Başka devlet olsa her türlü yaptırımla karşılaşırdı. İçişleri Bakanı Yerlikaya. Huzurunuz, güvenliğiniz için canla başla çalışıyoruz. 10 numara sonucu açıklandı. İşte Milli Piyango Online 1 Mart 2024 10 numara çekiliş sonuçları ekranı mankenleri solladı. Çocuklar duymasının Beton Orçun'un Alp Eren Kamisi bir de şimdi görün Lavrov. İsrail'e göre Filistinli herkes terörist. İsrail Suriye'de İranlı askeri vurdu. Orta Doğu yangın yeri, CHP DEM arasında kazanım, gerilimi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Antalya'da. Diplomasi trafiği Survivor All Star'da korkutan kaza. Herkesin yüreği ağzına geldi. Furkan Kızılay kafasını parkura vurdu. Rize'de park halindeki iki otomobil yandı. O anlar kamerada. Bursa'da 88 yıl hapisle aranan şüpheli yakalandı. ÜDE Bölge Üniversiteleri Rektörler toplantısı gerçekleştirildi. Kurum. 31 Mart tüm dünya mazlumlarının umutla beklediği bir seçimdir. Ürdün'ün Gazze'ye başlattığı havadan yardım girişimine bir ülke daha dahil oldu. Transfer haberleri, Fenerbahçe'den neden ayrıldı?
Emre Mor'dan flash açıklama. Galatasaray'da Icardi alarmı. Derbide oynayacak mı? Türk Telekom Fenerbahçe Beko 111-96 Baskonya. Maç sonucu özet. THY Euroleague Galatasaray'dan 10 numara transferi. Dünya yıldızı sene sonu geliyor. Fenerbahçe'nin Hatayspor maçı kamp kadrosu açıklandı. Kasımpaşa 0-0 EMS Yapı Sivasspor. Maç sonucu özet. İşte Beşiktaş'ın Galatasaray derbisi 11'i. Gedson'ın yerine, .TFF VAR Support uygulamasının başlatılacağını açıkladı. Transfer haberi. Fenerbahçe'nin 5 yıldızı kapış kapış. İşte o takımlar. Galatasaray'a Beşiktaş maçı öncesi yıldız isimden kötü haber. Forma giyemeyecek Galatasaray transfer haberi. Barış Alper'e sürpriz talip. Rekor satış Carlo Ancelotti'den Arda Güler açıklaması. İşte son durumu Galatasaray haberleri. Okan Buruk kararını verdi. İşte Beşiktaş maçı 11 Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'ten büyük başarı. Galatasaray'da transfer pişmanlığı. Yunus Akgün, Beşiktaş Galatasaray derbisinin oranları değişti. İşte favori Kenan Yıldız rekorla transfer oluyor. İtalyanlar duyurdu Fenerbahçe haberleri. İsmail Kartal'dan ilk 11'de 2 değişiklik. Hatayspor'a karşı Fırd ve Beko, Galatasaray haberi. Ndombele'nin yerine dünya yıldızı. Transferi böyle duyurdular. Monaco 0-0 PSG. Maç sonucu özet. Lazio 0-1 Milan. Maç sonucu özet. İtalya Serie A Freiburg 2-2 Bayern Münih. Maç sonucu özet. Almanya Bundesliga Bülent Uygun. Belki de çok hak etmeden 3 puan alacaktık. Kasımpaşa Teknik Direktörü Sami Uğurlu. Avrupa kupalarına gitmeyi hedef koyduk. Egzersizin o faydası pazı parıltılar Televizyon A Spor canlı yayın Fenerbahçe Beko. Başantrenörü Sarunas Jasikevicius. Bu galibiyetle ritmimizi bulmuş olduk. Ümraniye Spor 2-0 Altay. Maç sonucu özet. Trabzonspor'un Şubat ayında oynadığı maçların hikayeleri paylaşıldı. Fenerbahçe Union Saint Gilloise eşleşmesinde favori belli oldu. Galatasaraylı Yıldız'a sert eleştiri. En ufak katkısı yok. Transfer haberi Fenerbahçe'nin yıldızı İtalyanların listesinde. F1 Bahreyn Grand Prix'sinde pole pozisyonu Verstappen, Türkiye'nin FIBA dünya sıralamasındaki yeri değişmedi. Fenerbahçe Hatayspor maçı için Mersin'e geldi. Real Madrid'de Ancelotti bıktı usandı. Arda Güler, G. Saray'da Aurier mesaisi Beşiktaş. Fenerbahçe ve Galatasaray genç kadın futbol takımları, Women in Sports etkinliği ile bir araya geldi. Para torbası 1 dolar kaç TL? 1 Mart 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Kerem Aktürkoğlu trafikte tartışma yaşadı. Beşiktaş Galatasaray derbisinin hazırlıklarına devam etti. Tottenham'a Richarlison'dan üzen haber. Tahkim Kurulu Galatasaray'ın cezalarını onadı.
Levent Tüzemen Galatasaray Fatih Karagümrük maçını yorumladı. Bülent Timurlenk Galatasaray Fatih Karagümrük maçını değerlendirdi. Transfer haberleri: Fenerbahçe'ye iki isimden 10 milyon euro gelir. Fenerbahçe haberleri: İsmail Kartal ve kaptanlardan kritik toplantı. Mersin Stadyumunda iki günde iki maç, işte Galatasaray VavaCars Fatih Karagümrük maçının özeti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.